Annem işte diyor. TikTok dilencileri neymiş ya? E bir...
Cellat mı?
Ne oluyor? Ne oluyor? Kim geldi? Kim geldi? Cellat mı geldi? İnsanlar bundan birkaç yıl sonra yayında sadece bir yat alabilmek için ölü bedenlerinizi çiğnemeye başlayacak.
Vurun şuraya dolar yağmurları gibi kolları vurun ya arkadaşlar. Biraz çıta yükseltin ya.
Ne oluyor lan?
Neler oluyor?
Ekrem abi! Ekrem abi ne yaptın abi? Elimi püskürttün abi Ekrem abi! Öyle, öyle yapınca mı oluyormuş lan?
Kanka ben yaptım, bir tane şato aldım temizinden. TikTok'ta yayındaydım. Eyvallah, Allah bereket versin.
Allah Allah. Elraen de izledi. Bu değerli bilgi için çok teşekkür ederiz. <laughs>
<laughs>
Açıp onu mu izleyelim? Elraen'in izlediği güzel miydi? Oradan izleyelim onu.
Ya, ya Kemal bak Kemal.
Ya oğlum bak.
Ya Kemal.
<laughs>
<laughs>
Devam.
Hadi izleyelim.
Reymen ne yapıyorsun Reymen? Reymen ne yaptın?
Rain Man mi?
Reymen! Reymen ne yapıyorsun? Reymen ne yaptın?
Ne yaptı lan? Merak ettim. Ne yaptı burada? Yayına mı katıldı? He? Eren sen izlemişsindir bunu ha.
Reymen!
Lan Reymen ne yaptı?
Reymen ne yapıyorsun Reymen?
Ne yapıyor söyle?
Reymen! Reymen ne yapıyorsun?
Ne olur söyle.
Ya Reymen söylesene!
Vallahi söyle ya.
Reymen! Reymen ne yapıyorsun?
Ne yapıyor bize de söyle.
Ne yapıyor oğlum? Rain Man de yazmıyor hiçbir yerde.
Reymen sen nereden gördün geldin?
Nereden gördün?
Ekranda hiçbir şey olmuyor. Neye şaşırıyorsun?
Ay! Kirli beyaz! Kirli beyaz! Ah! Kirli beyaz ne yapıyorsun?
Düşünsene bunun ebeveynlerisin.
Gökyüzü beyaz. Reymen! Reymen neler oluyor? Reymen! Ay! Ya Reymen söylesene! Reymen! Reymen!
Yani her videoda söylüyorum insanlar kafayı yemeye başladı diye ama her seferinde bir seviye daha ileri götürmeye başarabiliyorlar. Şimdi şu
Yok canım, ne kafa yemeye başlamaz. Oğlum sen de abartma oğlum lan.
Şu durumu bir inceleyelim. Biri yayın açıyor ve buradaki performansı beş bin kişi izliyor. Ve yayındaki tek performans yayına Rain Man'in gelmesi.
Bazen kendi kendime diyorum ki bu işten çok daha fazla para kazanabilirdim. <laughs>
Neler oluyor? Neler oluyor artık?
Bak dört nokta iki K'ya düştün. Hemen bir hareket yapman lazım. Oraya geçip oturamazsın. Tam şu an şu yayına girdiğini düşünsene. <laughs> Daha ne kadar oturacaksın? Bak üç nokta üç oldu.
Ne oldu oğlum? Harbi ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım lan. Rain Man selam mı yazdı yayına falan? Allah Allah. Vallahi ben de şaşırdım ha. Bak ben çok nadir şaşırırım ha.
Kalk. Evet.
Beni oradan görüyor musunuz? Beni oradan görüyor musunuz?
Görüyoruz.
Kubilay! Kubilay!
Hop geri geliyor bak. İzlenmeler geri geliyor
Kubilay.
Kubilay!
bak. Ve insanlar bunun hani bu kelimeyi kullanmak doğru mu bilmiyorum ama dilenciliğini yapmaya başladılar. Aslında bu çok uzak olduğum bir alan. Ama yine de bununla ilgili konuşuyorum çünkü üstüne değinmek
Fake mi geliyorlar bir de? Rayman o Rain Man değil Kemal. Her Rayman fake hesapla geliyor, ona mı inanıyor?
istediğim şey bu değil. Ama galiba burada bir sistem var. Sana bir şeyler yolluyorlar. Ee, yat, spor araba, şato falan. Ve bunlar paraya dönüşüyor. Yani insanlar artık oha yüz lira attı demiyorlar da
Bak yine bu Nesquik'i içe içe midem bulandı ha. Vallahi midem yine bulandı. Az daha içim tam bulansın.
işte para yağdırdı falan diyorlar. <laughs> Bilmiyorum.
Oha, görkemli şato attı.
Görkemli şato mu?
Amazing! Ve bunun ne kadar şirketleşmiş olduğunu çoğu hareketten algılayabiliyorsun. Bu insanların günlük rutinlerine dönüştü. Belli bir şov var, bir şeyler anlatıyorlar. Belli aralarında dramalar yapıyorlar. Ya ben şununla küstüm, şununla kavgalıyım ama bunun yanındayım. Ama bunun yanında olmamla birlikte onu da seviyorum diyerek vakit geçiriyorlar. Ve bu sırada gelen paraları çok güzel cukkalıyorlar. Ve bunu da çok resmi bir şekilde yapıyorlar.
Kolumun şekli değişmiş. Kilo aldım.
Bana mı diyor lan? <laughs> Bana bir şey mi diyor kola? Anam diyorum kanka bunu.
Dramalar yapıyorlar. Ya ben şununla küstüm, şununla kavgalıyım ama bunun yanındayım. Ama bunun yanında olmamla birlikte onu da seviyorum diyerek vakit geçiriyorlar. Ve bu sırada gelen paraları çok güzel cukkalıyorlar. Ve bunu da çok resmi bir şekilde yapıyorlar.
Kolumun şekli değişmiş. Kilo aldım. Kilo aldım ona. Oo, Aras abiden bir yat geldi.
Bir yat ne kadar ya? Yatın değerini söyleyin bana.
Berfin'e şaka yapacağım. Evet,
Kaç para mesela şey ne kadar? Bilenler var mı fiyatlarını? Mesela şato ne kadar? O ayıcık ne kadar mesela ayıcık? beş dolar mı?
bin lira mı? Nasıl lan? Oğlum beş altı tane ayıcık geldi orada.
Ne? Cellat mı geldi?
Eray Eray şey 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 şey. Konuş bir konuş konuş Eray.
Oğlum ciddi soruyorum ya bir.
De ki chat'e selam yaz. Eray chat'e selam yaz.
Eray sen biliyorsundur lan bu şey kaç para Eray? Şato ayıcık falan ne kadar?
Ney? Şato ee, bir dakika, şato bin lira, bin beş yüz lira. Ee, bu süper süper araba üç bin beş yüz lira. Ayıcık el kaç paraydı lan?
Oğlum o neymiş lan?
Ayıcı hatırlamıyorum. Vallahi ayıcı hatırlamıyorum.
Oğlum beş altı tane geldi.
Ayıcıyı bilmiyorum ama o güller filan mesela ucuz. O attıkları.
O güller ucuz. Güller bir lira mı?
Oha! Lan çete kim geldi gördün mü?
Ne oldu? Ne oldu lan?
Cyber geldi lan.
Berfin, Berfin'e ne yapacağım şimdi bakın. Oo, şimdi bittin sen ya çivik.
İşte o yüzden söylüyorum ya, bazen çok fazla kaliteli şeyler yapmamak lazım. Çünkü ülke standartlarını o kadar düşürüyorlar ki bunu izleyenler. Bakın yapanlar demiyorum. Böyle şeyler yapan insanlar her zaman var. Ama asıl sorun bunu yirmi beş bin kişinin izliyor olması. <laughs> Eğer böyle yaparsanız kimse daha iyi bir şeyler göstermez size.
yirmi beş bin mi?
Sizden bir şey istemiyorum ya. Hadi güzel şeyler atın ya. Büyük şeyler göndermeyin de hadi. La olsun! Olsun! La var o la var o la.
Dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum adamın. <laughs> Yat gelince böyle oluyor galiba. Bir
otuz K S koymuşuz mu? <laughs> Oğlum siz manyak mısınız ya?
gün beni de görürseniz yat
Babako bir yazma be. Faruk. Faruk.
gelirken ben de bu tarz tepkiler vermek için buradan çalışıyorum şu an.
Blink sesi gelirse yayın biter.
Oha, spor araba!
Yüzlük geldi, Allah'ım ne oluyor?
Aa yine geldi baba oyuncu.
Allah'ım inşallah yenilmeyiz. İlaydacığım.
Ve böyle şeyler yapınca da insanlar toplumdan ayrılamıyorlar. Çünkü yani iki tane TikTok yayıncısı yan yana gelince birbirlerini neye göre ayırıyorlar? Hani her insanın bir özelliği olması gerekmiyor. Ama kendini bir şekilde bir öne çıkardığın bir konu olur ya. Ve cidden yanlış bir eleştiri yapmamak için gerçekten çok fazla TikTok yayını izledim. Ve yüzde doksanı chat'teki sorulara cevap vermek falan yapmak ve gelen kalpli ayıcıklara teşekkür etmek. Ya da ben anlamıyorum. Bunun ilgi çekici kısmını bulamadım ben galiba. Yemin ederim farklı bir paralel evrende ben bu işi yapıyorum ya. Vallahi bak akşam altıda oturuyorum koltuğuma. Tripoduma telefonu koyuyorum ve sadece şu.
Neden bu konularda üstüme geliyorsunuz? Ben size ne yaptım ya? Ne yaptım ben size ya? Neden böyle? Neden böyle?
Bir de bayıl istersen. Yayın açık kaldık, uyanmalısın. Evet uyan uyan, gördüm gördüm uyan.
Ay ne oldu?
Ay bayıldım.
Arkadaşlar
<laughs> Çok iyi ya. Burada izlediğim kimseyi tanımıyorum. Ama hepsinin büyük ihtimal beşer milyon falan takipçisi vardır.
Cellat mı geldi? Cellat mı gördü?
Tövbe bismillah.
Cellat mı geldi?
Nerede?
Cellat mı geldi şu anda? Cellat mı geldi? iki nokta dörtüz gençler, haydi yayını bir üç K yapalım. Yayın rekorumuzu kıralım.
Ya bak şimdi bunun... <laughs> Ya bunu nasıl anlatabilirim ki sana? Yayında olan iki nokta üç K kişiden ne istiyorsun ki? Yani yayını üç K yapalım diye yayında olmayan kişilere mi sesleniyorsun? Çünkü yayında olan kişiler zaten iki nokta üç K kişi. O iki nokta üç K'yı arkadaşları getirmesi için mi teşvik ediyorsun? Niye bu kadar konuşuyorum ki bunu?
Oh my god.
Oh my god!
Ya! Rados on bir sene ekledim.
Abi bir de işe yarıyor ya.
Rados on birden para yağmuru geldi, para yağmuru.
Kemal sinirlendi bak diyor. Yok lan. Şaşırdım lan.
Rados on bir ne yapıyorsunuz?
Biliyor musun? Boş ver ya.
Kemal şu an bununla nasıl proje yapabiliriz onu düşünüyor
İnsanlar
Bir dakika oğlum şimdi aynen öyle gençler şimdi.
arkadaşlar beyninde.
Şimdi şöyle düşünmek lazım, burayı nasıl geliştirebiliriz? Tamam bak, laf etmek kolay iş bu olay.
Yo yo. Baktın yat mat işe var. Nasıl yat alabilirim'i düşünüyor arkadaşlar beyninde. Çünkü bit aldı, para aldı, şey aldı.
Uğulacım, Uğulacım olayı şöyle düşünelim. Nasıl bu olayı geliştirebiliriz mesela? Bu yönden bir bakarsak Uğul'a.
çok
Bir prodüksiyon yapılabilir mi yani oraya özel?
mutlu lan. Şuna baksana, ben bu mutluluğu yakalamak için çoğu şeyi verirdim. Bırak ya, insanlar mutlu olsunlar ya. Yapın lan, hadi lan. Hadi yap. Ha, saldım sandın değil mi lan, gel buraya. Nereye yapıyorsun oğlum yayını? Burada güzel şovlar yapmak için aylarını harcayan yayıncılar tanıyorum lan.
iki nokta altı. üç K'ya adım adım haydi.
Adamın azdığını görüyor musun bak?
Rados sen de Instagram'dan yaz bana.
Hepiniz yazın lan.
Rados'tan bir tane daha. Rados ne yapıyorsun? Rados iki nokta dokuz.
Rados bir de bana yap. üç K oldu adam bağıra bağıra.
üç K yayın rekorumuzu kırdık şu an. üç K. Ha üç K. üç K.
E tamam e.
S S.
Ya ne oldu şimdi?
E.
üç K'yız. üç K'yız.
Of, para yağmuru geldi. iki saat bağıracak şimdi.
Oo Tuğçe abla.
Şimdiye kadar hiçbir şey olmadı, farkında mısın?
Bir yatı vurun gelsin. Ulan beş nokta üç ne demek? beş bin kişi bunu izliyor.
Ben de buna şaşırıyorum.
Vurun bir yat gelsin anasını satayım. Bir yat gelsin ya, bir yat. Ulan bir yatı anasını. Ya.
Ulan yatmak da demedik. sekiz T L diyoruz burada, bay bay yazıyorlar ya. Yat diyorlar. Ulan otuz biniz biz daha böyle sevinemedik. otuz bin. otuz bir bin kişi izliyor arkadaşlar şu an. sekiz T L.
Hadi şunu bir otuz beş K yapalım.
sekiz T L ya. İlk ayda ücretsiz Twitch Prime sekiz T L diyorum, bay bay diyorlar bak. Yat diyor ya.
Bunu ilk gördüğümde hani insanlar böyle toplu oylamadan bedava bir achievement falan kazandırıyorlar sandım. Hani gerçekten bir para dilenciliği olduğunu hissetmemiştim, düşünmemiştim yani. Ama galiba bu uygulamaların da yapmaya çalıştığı şey bu. İnsanlar artık bana para yollayın diyemiyor. Ama bana yat yollayın diyorlar işte.
Yok mu burada baba yiğit? beş nokta beş.
Acaba bunun bağırdığını görüp şey diyen var mı?
Babayı.
Lan beş nokta beş olmuş lan. Hemen bir yat yollamalıyım.
beş nokta beş.
Ben de para kazanacağım ya. Yeter. Şimdi reklam molası gelecek ama site sahipleri bana otuz saniyede okumam için altı paragraf yazı verdiler. O yüzden hızlı anlamaya çalış. Büyük ihtimal çoğunuz Binomo'yu duymuşsunuzdur. Binomo ne mi? En iyi ticaret sitelerinden biri. Halihazırda şu an birçok kişi zaten bu siteden gelir elde ediyor. Eğer açıklama linkinden siteye kayıt olursan demo hesabına sekiz bin lira anında yüklenecek. Hazır hissettiğinde minimum kırk lira depozitosu Hazır hissettiğinde minimum kırk lira depozitonu yatırıp hemen gelir elde etmeye başlayabilir misin acaba? Kazandıkların maksimum yirmi dört saat içinde hesabına düşecek ve tek yapman gereken
Olsun lan, adam da kazansın oğlum şimdi.
grafik aşağı mı yoksa yukarı mı gidecek tahmin etmen.
Bu kadar izlemişimdir. üç dört videosunu şimdiye kadar izlemişimdir Ugola'nın. Üçünde dördünde beğendik, adam da bir şuradan.
Bulursan kazanırsın. Benim özel promo kodum olan T I N K yüzü kullanarak ki pek de özel bir link olmadığını biliyorum ama site bana bunu verdi, ne yapayım? İlk depozitonda iki katını kazanabilirsin.
Kemal sen bu siteye üye misin lan yoksa?
Yani kırk lira yüklersen doksan lira seksen lira
Ne lan o? Siteyi anlamadım ki ben.
<laughs>
hesabına gelecek. Bu şansı
Borsa
Sen büyük ihtimal
kaçırma ve
sitesi mi?
oradan bir...
hemen açıklamadaki linke gir ve kaydol.
He.
Binomo, kalitenin ve ticaretin en güzel adresi.
beş nokta yedi mi? Oha! Yemin kalpten gidiyorum.
Kalpten gitmenin sebebi çok hızlı nefes alıp vermem.
Ya bu yayın beş nokta sekiz.
Biraz sakinleşmen lazım.
Ulan vurun bir yat gelsin.
Kız benden çok izleniyor lan.
Geliyor mu bari? Daha fazla dinleyemeyeceğim. Gelmiyor lan. Tüh. Tamam tamam bu son.
Su içiyordum, bakar mısınız? Suyumu içtim. Neden herkes bastı yazıyor? Bastın mı? Bastın mı? Suyumu içtim, bastın mı?
Neye?
Mıyım?
Neye bastın mı?
Nasıl yani ya?
Yayın başlat tuşuna basmış mıyım ben?
Bastın mı?
Ay Allah'ım, yanlışlıkla yayın başlattı roleplay mi yapıyor şu an? Aa!
Herkes burada. Ne oluyor? Basmış mıyım? Basmış mıyım? Basmış mıyım? Su içiyordum ben.
Ya boş ver ya, tamam.
Anasını sikeyim, bu kadar kolaymış işte bu hayat ya.
Oğlum ben üç K izleniyorum lan, kız üç bin dört bin izleniyor. Ben TikTok'a mı geçsem ya?
Hepimizde aynı mod var değil mi şu an? <laughs>
Oğlum ben yoruldum lan. <laughs>
Ben de yoruldum amına koyayım.
Ananı avradını yoruldum lan ben.
<laughs>
Niye öyle oldu? <laughs> Keyfim kaçtı, yoruldum.
Kemal şöyle bir şey düşündüm kanka. Ben yayın açıyorum. Sen chatime geliyorsun Cyber Flange Rocks. Ben bağırmaya başlıyorum kanka.
Bunu sırayla yapıyoruz mu?
Aa kendi oğlum bu yalnız bu apayrı bir şey yapıyorsa mesela ben şimdi çağırırım da mesela Enes bir yayına gelsene benim derim. Enes gelir yazar mesela. O ekstra para mı getiriyor? Ben oraya yakamadım mesela.
Bak al, al.
Şato dokuz yüz T L, ayıcık on T L, araba bin üç yüz T L, yat üç yüz elli T L.
Hayır ya öyle değil. Bak kızarım ha.
Hype geliyor.
Kemal. Ben yazdım üç tane
Ha.
Dur bir dakika abi.
abone geldi. üç tane abone geldi ben yazınca.
üç abone mi geldi?
Ben bir daha selam yaz. Bak.
Selam yazdı, bir tane daha geldi. iki, iki oldu.
Aa, bir tane.
Bir daha yaz bakayım, bir daha yaz. Öyle bir şey, öyle bir efekt mi? Oğlum e ben de iki milyon takipçim var benim. Ben de selam.
Kemal bo geldi bozdu bura arkadaşlar.
Aha geldi bir.
O benim yazdığıma gelmişti.
iki, iki oldu, iki geldi.
Ya ben yazdım.
Aha bir geldi.
Bir. Hadi lan bir. iki. Üç. Dört.
E şimdi ben yazdım.
Oğlum böyle bir efekt var. Ha, falan.
Bir. Selamun aleyküm.
Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Çana tıklamayan toptur.
Abone olun. Sen de abone ol. Sen de abone ol. Sen de abone ol.
Kendinize dikkat ediyorsunuz. Öptük sizi. Bay bay.
Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle bir reklamda bastım gitmeden önce. Bay bay brolar.
Hadi arkadaşlar çok yoruldum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.